Beylikova'da yaptıklarınızı Odunpazarı gibi büyük bir ilçede yapabilecek misiniz? Evet, Beylikova'da çok şeyler yaptık ama şu kadar bütçesi vardı Beylikova Belediyesi. Belediye başkanlığı makamda oturarak her şeyi ben biliyorum, ben yaparım diyerek personele, yöneticileri, vatandaşı dinlemezseniz belediye başkanlığında yaptığınız işler belki kendinize göre güzeldir ama vatandaşın taleplerine uymuyorsa hiçbir anlamı yoktur. Ben Beylikova Belediye Başkanı olarak Beylikova'da Odunpazarı'nın aynısını yapacağım taahhüdünü veriyorum. Bütün yatırımlar, bütün bakanlıklar Ankara'dadır. Talep etmezseniz, istemezseniz hiç kimse gelip size bir şey vermez. İlçemize okul mu lazım? Gideceksiniz o bakanlığa. Turizm, Odunpazarı turizm bölgesi mi? Gideceksiniz Turizm Bakanlığı önünde bekleyeceksiniz. Sanayicinin sıkıntısı varsa Sanayi Bakanlığı'na. Esnafın sıkıntısı olabilir. Yeni alanlar açılması gerekiyor. İmarda değişiklik yapılması gerekiyor. Tabii gideceksiniz Çevre Şehircilik Bakanlığı'na.